Merhaba gençler, Coğrafyanın keyfine hoş geldiniz. TYT Jet tekrara devam ediyoruz. Bugün konumuz harita bilgisi. Önce haritanın olmazsa olmaz 3 şartına bakalım. Kuş bakışı görünüm, ölçek ve düzlem. Yani yukarıdan bakacağız gençler. Kuş bakışı, yandan çizeyim yok. Yukarıdan. Ölçek belli bir oranda küçülteceğiz. 1 bölü 100 bin, 1 bölü 1 milyon. Ama her şeyi aynı oranda ufaltmamız gerekiyor. Bir yolu 1000 defa ufalttıysak binayı da her türlü yapıyı 1000 defa ufaltacağız. Ölçeğimiz sabit olacak yani bir haritanın her yerinde. Düzlem bir düzleme aktaracağız. Bu üçünden biri olmazsa harita diyemiyoruz. O bir çizim olur sadece. Kuş bakışı görünüm, ölçek ve düzlem. Peki neler gösterilmesi gerekiyor harita üzerinde? Ölçeği göstermeli mutlaka. Bir başlığı olmalı. Türkiye fiziki mi, dünya siyasi mi? Enlem boylamlar, çizgiler olmalı. Lejant, kutucuk oluyor, görmüşsünüzdür. Harita anahtarı veya özel işaretler deriz. Anlamadığımız sembolleri gösteriyor. İşte uçak işareti, havalimanı, siyah çizgi karayolu gibi. Yön oku genelde kuzey yönü gösterir. Yön oku olmalı. Bir de basım yılı gençler. Yani bir harita gördük örneğin SSCB yazıyor. Böyle bir ülke var mı? Ama vardı. İşte tarihte olursa iyi olur. Çizilmeye, yazılmayabiliyor ama olmalı. Peki haritalarda hata oluyor mu? Olmaz mı gençler? Hatasız kul olmadığı gibi hatası harita olmuyor. Peki niye hata oluyor? Dünyamızın şekli çünkü 3 boyutlu gençler. Siz bu yuvarlığa benzeyen şekli 2 boyuta aktarıyorsunuz. Mutlaka bozulma, hata olacak. Bu hataları sıfırlayamayız ama azaltabiliriz. Neyle azaltabiliriz gençler? Projeksiyon yöntemleri, yani yansıtma, iz düşüm yöntemleriyle hataları azaltıyoruz. Ama her yerde aynı yöntemi kullanmıyoruz. Örneğin silindirik yöntem. Kağıdı silindir yaptık. Kürenin etrafından geçirdik. Nereye değer? Kürenin tam ortasına, bakın ekvatora değiyor. O yüzden ekvator çevresini çizerken hangi yöntemi kullanıyormuşuz? Silindirik yöntem. Unutma, ekvator çevresi. Peki kağıdı koni yaptık. Koni şeklinde kağıdı küre maketimize geçirdik. Nereye değdi? Ne ekvatora ne kutba. Orta kuşağa, orta enlemlere değdi. Burayı çizerken konik yöntemi kullanıyoruz. Kutuplar çizilmesi en zor ve dar alanlarda ise düzlem, düz şeklinde kağıdı istediğimiz yere değdirebiliriz veya kutuplar. Geoidlik de var, çizilmesi zor. Burada kullanıyoruz. Demek ki ekvator çevresinde silindirik, orta kuşakta konik, kutuplarda düzlem yöntem. Nasıl soru geliyor? Diyor ki silindirik yöntemle çizilen bir haritada en fazla bozulma hangi ülkede olur? Endonezya mı, Türkiye mi, Mısır mı, Norveç mi? Arkadaşlar bu yöntemde örneğin ekvatora odaklandığımız için en az bozulma orada olacak. Çünkü oraya odak yapıyoruz. O zaman ekvatordan uzaklaştıkça bozulma artacak. Endonezya ekvatorda, Mısır'da yine yakın sayılır. Biz de orta kuşaktayız ama Norveç kutuba yakın bir ülke. İşte kutuba ne kadar yakınsa burada bozulma orada olacak. Bu yöntemler bu şekilde yani ezberleyebiliriz ama mantıklı bulunabilir yani. Tabii ülkelerin yerini bileceğiz.
Peki harita çiziminde bir de kullanılan bir yöntemimiz var. CBS diye gençler. Bu da önemli. Artık biliyorsunuz günümüzde haritalar yani uydu yardımıyla ve bilgisayarla çiziliyor. Elle çizilmiyor. Ve komple bir harita çizim yöntemi bu. Coğrafi bilgi sistemleri. Pahalı programları var. Buraya verileri giriyorsunuz ve bu verileri sana katman katman haritasını çıkartıyor. Çok güzel bir yöntem. Artık birçok yerde bu kullanılıyor. Burada dikkat edeceğimiz şey şu gençler. 3 veri var. 3 veri türü var. Bu verileri doğru girmeniz gerekiyor. Bunu da ÖSYM sordu. Ama zor değil. Yaparız. Noktasal veri, çizgisel veri ve alansal veri. Şimdi noktayla gösterebileceğim bir yeri ben noktasal veri olarak girerim. Örneğin kuyular, çeşmeler, okul, şehir merkezi, nüfus yoğunlukları noktayla gösterebilirim. Ama çizgiyle gösterebileceğim yerler var. Örneğin fay hattı, yollar, akarsular, devlet sınırı. Yani çizgiyle gösterebiliyorum bunları ancak. Ama çok geniş bir alansa ormanlık, bir çöl, bir göl, bir ülke, o zaman mecbur alansal veriyle veri olarak gireceğim. Onunla göstereceğim. Yani CBS'de nokta, çizgi, alan bu üç veri yöntemini bilelim, veri türünü. Bununla ilgili zaten böyle bir çizelge sordu ÖSYM. Zor değil, mantıkla bulunabilir. Şimdi haritaların türleri var, çeşitleri var. Onlara bakalım. Harita türlerimiz gençler. Amaca ve ölçeğe göre diye ikiye ayırabiliyoruz bunu. Ne göstereceğiz? Amacımız ne? Yer şekillerini göstereceksek, dağ, ova, plato, vadi bunları göstereceksek, yükseltileri göstereceksek hangi yöntemi, hangi harita türünü kullanırız? Tabii ki fiziki gençler. Fiziki harita neyi gösteriyormuş? Unutmayın, yer şekillerini gençler. Yer şekilleri, yükseltiler. Siyasi harita neyi gösterir? Siyasi adı üzerinde idari diyebiliriz buna. İdare birimlerini, yani il, ilçe, ülke, idari birimler. Buna mülki idare bölümleri veya idari harita diyebiliyoruz. Beşeri ekonomik, beşer nüfus biliyorsunuz, nüfusla ilgili şeyler, işte yerleşme, ekonomiyle ilgili tarım, turizm, sanayi. Yani bunu da buluruz. Tematik harita şu, bir tema özelinde, bunlara özel harita denebiliyor. Bir konu özelinde, herkesin kullanmadığı belli kurumlarda, bilim dallarında kullanılan örneğin detaylı bir jeoloji haritası, bir meteoroloji haritası, askeri haritalar var böyle çok fazla özel askeri harita olabilir. Peki, ölçeğe göre haritaları nasıl ayırıyoruz gençler? Büyük ölçekli, orta ölçekli, küçük ölçekli. Ölçeğin detayına bir dahaki videoda gireceğiz. Burada da biraz gireceğiz ama karşılaştırmaları var, ÖSYM'nin soru türleri var, onlara bir dahaki videoda. Ama burada ölçeğe göre ayrıma bakalım. Büyük ölçekler ölçeği 1 bölü arkadaşlar 200 binden büyükse büyük ölçekli diyoruz. 200 binden büyük deyince sakın ha paydayı büyütmeyelim. Arkadaşlar 1 bölü 50 bin, 100 bin, 10 bin, 30 bin bunlar büyük ölçekli oluyor. Yani payda ne kadar küçükse ölçek o kadar büyük. 200 binden büyük demek örneğin 50 bin.
200 bin ile 500 bin arası orta ölçekli. Örneğin 300 bin, 400 bin orta ölçekli. Çok kullanılan bir ifade değil açıkçası. Küçük ölçek ise 500 binden daha da küçük olanlar ama payda tabii büyüyor. Yani 1 milyon, 2 milyon, 5 milyon, 10 milyon, 800 bin. Bunlar çok çok küçük ölçek gençler. Yani 500 bin defa ya da 1 milyon demek her şeyi 1 milyon kere ufaltmışsın demek. Yani çok küçük bir ölçek bu. Unutmayalım, payda büyükse ölçek küçük. Peki ölçeğe göre de ayırdık. Burada 1 bölü 20 binden büyük olanlara ayrı bir isim veriyoruz. Ona da plan diyoruz. Onu da bilelim. Hani 20 binden de büyükse ölçeği, örneğin 10 bin, 5 bin, 800, 1 bölü 800 çok çok büyük bir ölçek. Buna plan deriz gençler. Planlar neymiş? Çok büyük ölçekli haritalar ama nasıl yeri gösterirler? Çok dar alanları gençler. Çok dar bölgeleri. İşte bir mahalle, bir sokak, bir bina olabilir. Çok dar alanları gösteren çok büyük ölçekli haritaya plan diyoruz. Büyük ölçekli sonuçta ama özel bir adı var, plan. Kroki ile karıştırmayalım gençler. Kroki ise ölçeği olmayan bir çizim. Yine dar bir yer, bir sokak, bir bina olabilir, bir AVM krokisi olabilir. Ama ölçeksiz yani kaba taslak çiziyorsun. Krokide ne yok? Ölçek yok. Krokiye harita diyemeyiz. Unutmayın. Peki ölçeğin detaylarına burada gireceğiz ama tabii ileriki kısmı bir dahaki videoda göreceğiz. Ölçeği ikiye ayırıyoruz gençler. Kesir ölçek ve çizgi ölçek. Tanıyalım biraz. Kesir ifadesi varsa kesir ölçek, çizgi ifadesi varsa çizgi ölçek. Şimdi kesir ölçeğin mantığı ne? Bakın bunu birçok yerde, kitaplarda veya derslerde formülle gösteriyorlar. Hu bölü gu, ha bölü ga, hugu mugu, haga maga. Gençler gerek yok, gerek yok. Kafa karıştırmayın formüllerle. Bir yerde tıkanırsın formülle. Ama mantığını anlarsan her soruyu yaparsın. Ben formülle göstermem. Mantığını anlayalım. Oran orantı gençler. Oran orantı. Bu kadar. 1 bölü 400 bin demek ne demek? Bu ölçekte her şey 400 bin defa ufaltılmış demek gençler. 1'e 400 binlik bir oran var. Örneğin bu ölçekli bir haritada 1 santimlik bir yer ölçtük. Haritada 1 santim ölçtük. Bu gerçekte bunun 400 bin katıdır gerçek uzunluğu. Yani harita üzerindeki 1 santim bu ölçekte, üst taraf harita uzunluğunu temsil ediyor. Bu ölçekte 1 santimlik bir uzunluk gerçekte 400 bin santime tekabül ediyor, karşılık geliyor. 1 santim 400 bin santim. Bu harita uzunluğu, bu gerçek uzunluk gençler. Ama bir tabii gerçek uzunluğu bir santimle ifade etmeyiz. Ne deriz? Kilometre. Genelde kilometre deriz. O yüzden bunu kilometreye çeviriyorum ve 5 sıfır atıyorum. Çünkü santimetre kilometre 5 basamak var. 1 santimetre bu ölçekte gerçekte neyi gösteriyormuş? 4 kilometreyi. 1 santim 4 kilometre. Yani şu ölçeği gördüğünüz zaman artık sorularda hızlanmanız gerek. 5 sıfırı direkt atıp 1 santimin 4 kilometreyi gösterdiğini bulmalıyız. Tabii kilometre ve santimetre olarak soruyorsa genelde öyle sorarlar.
Bu ölçeği gördüğümüzde ne görecekmişiz hemen? 1 santimetrenin 4 kilometreyi gösterdiğini, karşılık geldiğini bileceğiz. Artık gerisi çok kolay. 1 santimin 4 kilometreyi gösterdiğini bulduysan sana diyecek ki 5 santimlik bir yol var. Kaç kilometredir bu? 1 santim 4 ise 5 santim 20. Çok kolay. Oran orantı gençler. Çizgi ölçek daha da basit. Bunda hiç sıfırla uğraşmıyorsun ve daha çok kullanılıyor arkadaşlar. Burada alt taraf harita uzunluğunu, üst taraf gerçek uzunluğunu gösteriyor. Çentiklerin hepsi aynı olmalı. 1 santimetre harita üzerinde gerçekte neyi gösteriyor? 3 kilometre. Direkt zaten bu belli yani, sıfırı yok. 1 santimetre 3 kilometre. Bu zaten çıkıyor. Diyecek ki sana 6 santimlik bir uzunluk ne yapar? 6 kere 3 18. Peki örnek sorularımıza bakalım. 1 bölü 700 bin ölçekli bir haritamız var. 700 bin ölçek. 6 santimlik bir uzunluk. Bir yol olabilir. İki şehir arası olabilir. Gerçekte kaç kilometreye karşılık gelir? 1 bölü 700 bini gördük mü biz? Hemen 5 sıfırı attık. 1 santimetrenin 7 kilometre olduğunu bulduk. 1 santimetre 7 kilometre ise bize neyi soruyordu? 6 santimetreyi. 1 santim 7 ise 6 santim 42. Bitti. Başka bir tersten bir örnek yaparsak gerçek uzunluğu 40 kilometre olan bir yol bir haritada 8 santimle gösterilmiş. 40 kilometre 8 santimle. Bu haritanın ölçeğini soruyor bu sefer. Ölçek nedir? Gençler, bunda ölçek yazmadığı için şu şekilde yazamıyoruz. O yüzden bize verilen bilgiyi yazalım. Oran orantıda önce küçük birimi yazarız. Küçük birim santimetre. Harita üzerindeki 8 santim gerçekte neyi gösteriyormuş? 40 kilometreyi. 8 santim 40 kilometreyi gösteriyormuş. Amacımız her zaman 1 santim bulmak olmalı. Çünkü 1 santim bulacağız ki ölçeği 1 bölü yazacağız ya. 8 santim 40 kilometre ise 1 santim neyi gösterir? 8'de 1'i, 8'de 1'i 5 kilometre. Çok kolay. 5 kilometre. 1 santim bulduk. Bunu artık ölçek yazmamız için santimetreye çevireceğiz. 5 sıfır ekliyoruz bu sefer. 1 santimetre 500 bin santimetreye karşılık geliyorsa alt alta yazınca santimler gidiyor. 1 bölü 500 bin ölçeğimizmiş. Bir de alan sorusu. Şunu söyleyeyim gençler. Böyle hesaplama sorusu ÖSYM uzun zamandır sormadı. Ama tabii ne olur ne olmaz. Yine biz mantığını bilelim ki zorda kalmayalım. Her ihtimali değerlendirelim gençler. 1 bölü 300 bin ölçekli bir haritada 7 santimetre karelik bir alan. Bu sefer alan sorusu. Gerçekte kaç kilometre karedir? Zor değil. Hemen 5 sıfırımızı attık. 1 santim neyi gösteriyor bu ölçekte? 3 kilometreyi gösteriyor. Şimdi 1 santim 3 kilometreyi gösteriyorsa 7 santimetre kare kaçı gösterir diye bir orantı kuramayız. Birimlerin aynı olması lazım oran orantıda. O zaman ben santimetre kare olarak sorduğu için amacım artık 1 santimetre kareyi bulmak. 1 santim buldum. 1 santimetre 3 kilometre zaten o belli. Ama 1 santimetre kareyi de bulmam lazım ki orantı kurayım. İki tarafın da karesini alırım. 1'in karesi 1, 3'ün karesi 9. 1 santimetre kare neyi gösteriyormuş? 9 kilometre kare. O zaman 1 elma 9 liraysa 7 elma 63 lira yapıyor. İşte bu kadar kolay gençler. Formüle falan gerek yok.
Farklı örneklerde yine çözeriz başka videolarda. Ölçeğin devamında neye bakacağız? Ölçekleri karşılaştıracağız. Kesir ve ölçek, kesir ve çizgi ölçek. Hangisi daha çok kullanılıyor? Hangisi avantajlı? ÖSYM'nin sorusu var mı? 2013 YGS sorusu, onu çözeceğiz. Onun dışında büyük ve küçük ölçeği karşılaştıracağız. Ondan sonra da diğer videomuzda izohipslere doğru yol alacağız. Görüşmek üzere, keyifle kalın, abone olmayı unutmayın.